Kıymetli müdürüm, değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlarım. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim ve öğretim yılının ilköğretim haftasını beraberce kutlamak için burada toplanmış bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz.
Kutlama programımızı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, konuşmaların yapılması, şiirlerin okunması, okulumuz tanıtım sunularının izlenmesi, beş A ve beş B sınıf öğrencilerimizin tanıtımı, hoş geldiniz çiçeğinin verilmesi ve ardından kapanış. Oldum arkadaşlar. Bu yıl okula başlıyorum. Çantam kitaplarla dolup taşacak. Her sınıfa girdiğimde benim de numaram olacak. Daha şimdiden aldırdım babama defteri, kalemi, silgiyi. Okula bir başlayayım da görün siz. Ablamdan daha iyi okuyacağım. Her yanım bilgi dolacak. Günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmalarını yapmak üzere altı A öğrencilerinden arkadaşlarımızı sahneye davet ediyorum.
Sevgili arkadaşlar, tatilin ardından okulumuza, arkadaşlarımıza ve öğretmenlerimize kavuşmuş bulunmaktayız. Bu bizim için büyük bir mutluluktur. Çünkü ailemiz ve öğretmenlerimiz bizler için seferber olmuşlar, bizleri daha güzel nasıl yetiştirebilirler onun gayretine düşmüşlerdir. Elbiselerimiz, ayakkabılarımız pırıl pırıl, defterlerimiz, kitaplarımız, çantalarımız da öyle. Ve işte okuldayız.
Sevgili arkadaşlar, ilk öğretim insan hayatının en önemli aşamasıdır. Bu dönemde eğitim ve öğretimiyle ilgilenilmiş bir çocuk kıymetli bir insan olarak yetişecektir. Ünlü bir komutana sorarlar. Tekrar dünyaya gelseydiniz ne olmak isterdiniz? Cevap vermiş. İlkokul öğretmeni. Peki neden demişler. Benim gibi bir komutanı çocukları ancak bu yaşta eğiterek yetiştirebilirsiniz diye cevap vermiştir. Gerçekten de öyle değil mi arkadaşlar? Bizler okumayı, yazmayı, arkadaşlıkları, dürüst birer insan olmayı hep bu çağlarda öğrenmekteyiz. Dolayısıyla ilköğretim davası bir insan olma, bir millet olma davasıdır. Büyükler bu konuda bakın neler söylemişler.
Bir ülkenin geleceği bu ülke insanlarının göreceği eğitime bağlıdır. Albert Einstein.
Eğitimin pahalı olduğunu düşünüyorsanız bir de cehaletin bedelini hesaplayın. Sokrates.
Bizi güçlü yapan yediklerimiz değil, hazmettiklerimizdir. Bizi zengin yapan kazandıklarımız değil, muhafaza ettiklerimizdir. Bizi bilgili yapan okuduklarımız değil, kafamıza
Öğrenmeyi bırakan kişi yirmisinde de olsa, sekseninde de olsa ya- yaşlıdır. Yaşamdaki en muhteşem şey zihni genç tutmaktır. Henry Ford.
En büyük savaş cahilliğe karşı yapılan savaştır. Mustafa Kemal Atatürk.
Kim ilim tahsil etmek için bir yola giderse Allah o kişiye cennetin yolunu kolaylaştırır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Sevgili arkadaşlar, büyükler küçüklere güzel örnek olmalıdırlar. Çünkü küçükler büyüklerin yaptıklarını olduğu gibi alacak, onlar gibi yürümeye, onlar gibi davranmaya başlayacaklardır. Büyüklerin yaptıkları güzelse ne ala, ya kötüyse onlar da o kötüyü öğrenecek ve onunla bir ömür yaşayacaklardır. Bizler hayata sevgiyle bakmak, çevremizi sahiplenmek, büyüklere saygı duyup onlara kıymet vermek ve çalışkan olmak zorundayız ki üzerimizdeki emekler heba olup gitmesin.
Konuşmamızı bitirirken sizleri en içten duygularımızla selamlıyor. Başarılı bir öğretim yılı geçirmemizi Allah'tan niyaz ediyoruz.
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Eğitimdir ki bir ulusu ya özgür, bağımsız, şanlı, yüksek bir toplum olarak yaşatır ya da tutsaklığa ve düşkünlüğe sürükler. Mustafa Kemal Atatürk. beş B sınıfından yedi arkadaşımızı Geliyoruz başlıklı şiirlerini okumaları için kürsüye davet ediyoruz.
Acele etmeden yoldan dura dura geliyoruz. Hak mührünü dört bir koldan vura vura geliyoruz.
Tükenmez ki ilmin dibi, ara bul demiş Nebi. Çöl demeden Mecnun gibi sora sora geliyoruz.
Ayırmadan her birini, siliyoruz kan kirini, cehaletin zincirini kıra kıra geliyoruz.
Okuyup hak nidaları, suluyoruz fidanları, gevşeyen tüm vidaları, bura bura geliyoruz. Batırmadan gemileri, durmaksızın hep ileri, hedef koyup saatleri, kura kura geliyoruz. Ne derse der başkaları, biz düzeltip yongaları, denizlerde dalgaları, yara yara geliyoruz.
Kırıp atmadan gülleri, dostça uzatıp elleri, nice kırgın gönülleri sara sara geliyoruz.
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Daha çok şey bilmek için, huzur için, servet için, daha mutlu millet için daha çok okumak gerek. Tembellikten vazgeçelim, okumayı yol seçelim. Okumak bilmektir derim, daha çok okumak gerek. beş A sınıfından beş arkadaşımızı öğretmenin başlıklı şiirlerini okumaları için sahneye davet ediyoruz.
Öğretmenim, ben bir gülüm, sen bahçıvan. Çok açarsam eser senin, mis kokarsam hüner senin. Ama bir de soldurursam günah senin, günah senin öğretmenim.
Ben tohumum, çiftçi sensin. Çok sularsan ürün senin. Bol olursam verim senin. Ama bir de çürütürsen hata senin, hata senin öğretmenim.
Ben elmasım, sarraf sensin. Pırlantaysam emek senin. Parlıyorsam yaldız senin. Ama bir de parçalarsam kırık senin, kırık senin öğretmenim.
Ben boş defter, kalem sensin. Doğru yazsan yarın senin. Güzel yazsan ikbal senin. Ama bir de karalarsan vicdan senin, vicdan senin öğretmenim. Ben öğrenci, sen öğretmen. Başarırsam hüner senin, kazanırsam zafer senin. Ama bir de kaybedersem yok diyecek başka sözü. Yorum senin, yorum senin öğretmenim.
Bir yıl sonrasını düşünüyorsan tohum ek, ağaç dik. On yıl sonrasıysa tasarladın ama yüz yıl sonrasıysa düşündüğün, öyleyse halka eğit. Bir kez ürün verir ekersen tohum, eğer dikersen bir kez, on kez ürün verir ağaç. Eğer halkı eğitirsen yüz kez olur bu ürün. Konfüçyüs.
Sevgi demektir, neşeyle büyütür bizi. Aramıza yeni katılan beş A ve beş B sınıfı öğrenci arkadaşlarımızın tanıtım sunusunu izliyoruz.
Cehaletten daha fazla zahmet verici değildir. Hazreti Ali. Liseli abilerimizin beşinci sınıflar için hazırladıkları sunumlarını gerçekleştirmeleri için kendilerini sahneye davet ediyoruz.
Kardeşlerim, öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Yani biraz geç oldu ama inşallah memnunsunuzdur okulumuzdan. Ne çaldığım herhalde ve bir te- şeye geçmem gerekiyormuş. İlk olarak ilk olarak Fetih Marşı ile başladım. Bildiğiniz bir eser. Çoğunuz da biliyordur dediğim gibi. Yani kendiler bir tek de olarak bilebilirsiniz. Sonra Dombra'yı da bilirsiniz. Arslanbek Sultanbekov'dan. Ee, ondan sonra ne çaldım acaba? Çalgımızın adı kopuz. Normalde e, normal bir bağlamaydı. yedi telli. Lakin ben bunu kopuz üzerine çektim. Yani yedi telden üç tele düşürdüm. O yüzden sesi böyle daha size Orta Asya bozkırlarını, e, Altay Dağları'nı hatırlatıyor. Çalınımı da bu şekilde. Böyle. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Abilerimize çok teşekkür ediyoruz.
Programımızın bu bölümünde okulumuza yeni başlamış öğrenci arkadaşlarımıza hoş geldiniz çiçeği verilecektir. Okulumuza yeni başlayacak olan öğrenci arkadaşlarımızı ve onlara çiçek verecek Ferhat ve Hüseyin hocamızı sahneye davet ediyoruz.
Şimdi bu çiçeği ben de erkek sınıfımıza takdim edeceğim. E, temsilen beş öğrencimiz ama bütün sınıfı bunu sınıf e, yıl boyunca sınıfta besleyeceksiniz inşallah. Evet, şöyle gelin arkadaşlar. Evet.
beşinci sınıflar için yap. Gerçekten çok güzel ve çok nezih bir okuldasınız. Tamam. Ee, Hasan Hocama, başta Hasan Hocama ve diğer arkadaşlarımıza, Mustafa Hocama teşekkür ediyoruz. Tabii kuliste de abileriniz, ablalarınız var. Onların da emekleri çok büyük. Güzel bir okuldasınız. Gerçekten çok şanslısınız. Ayrıca İmam Hatip Okulu'nda olduğunuz için de ekstra şanslısınız. Gerçekten çok özverili, güzel bir kadro var burada. Bunun kıymetini, değerini bilin isterim. Bizler de İmam Hatip mezunuyuz. Burada Ferhat Hocanız da, ben de, Hasan Hocanız da ve sizin de İmam Hatip'te olduğunuz için sizin adınıza çok seviniyoruz. Burada temsili bir beş öğrenci seçilmiş. Hem beş A'dan hem de beş B'den. Ama çiçek hepsi. Evet. Bu elimde tuttuğum çiçek kız sınıfının, yani beş A sınıfının hepsi için temsilen arkadaşlarınıza veriyorum. Evet. Hoş geldiniz.
Evet, beşinci sınıfımızın kızları çiçeklerini aldı arkadaşlar. Tabii e, şu an yaptığımız program aslında ilköğretim haftası ile ilgili bir programdı ama beşinci sınıflarımızın çiçeğini de burada takdim ettik. Ama e, şu anda altıncı sınıflarımız da burada bizim. Onlar geçen seneden bilir. E, geçen sene arkadaşlarımıza da çiçek kes, e, çiçek vermiş ve bir de pasta kesmişti. Şimdi bu çiçeği ben de erkek sınıfımıza takdim edeceğim. E, temsilen beş öğrencimiz ama bütün sınıfı bunu sınıf e, yıl boyunca sınıfta besleyeceksiniz inşallah. Evet, şöyle gelin arkadaşlar. Evet.